Gene iki araba arası parkımız. İki araba yan yana duruyor. Ölçülerini netleyelim. Burada da bir tık bizim kırmızı araba geride kalması lazım. Direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz. Tam sağa kırıp geri geri geliyoruz. Şimdi tam sola kırdık. İşlemi tamamlıyoruz. İşlem bu kadar. Parkımız tamam. Şimdi çıkışını tekrar yapacağız aracımızın. Aracımızın burnu çıkıyor aynaya kadar ve durduruyoruz. Ve çıkışımız da hallolmuş durumda.